Gıybete karşı tavır ortaya koyma. Müslümanlar gıybet konusunda prensip kararına varmalı ve mesela şöyle diyebilmelidirler: Ağzımdan gıybet adına bir söz çıkarsa şu kadar oruç tutacağım. Belki böylece gıybete giden yollar daha baştan kapatılmış olur. Belki muaccel peşin ceza diye vasıflandırabileceğimiz böyle bir amel ile nefis intibaha gelir, sonrasında aklın hakim, nefsinde hakim olması sağlanabilir. Kim bilir belki de böylelikle gıybet etmemeyi Rabbimiz fıtratımızın bir parçası haline getirir. Kendi aramızda gıybet ifade eden bir söz konuşulduğunda sahabilerin bazılarının yaptığı gibi bu mecliste artık oturulmaz, zira burada günah işlendi, Allah'a isyan edildi diyerek o meclisi boykot edip terk etmeliyiz. İman hizmetine çok emeği geçmiş büyük bir insandan dinlemiştim. Bir gün üstadın yanına gittim. Bir meselenin halli için belki birileri hakkında zem de ifade eden bazı şeyler söyleyecektim. Aslında üstad anlatmak istediğim mevzuyu bilmiyordu. Fakat ben ne zaman söze başlasam, "Kardeşim ben dinlemek istemiyorum" deyip meseleyi kapattı. Ben anlatmakta ısrar ettim. Ara ara söze girmeye çalıştım ama o her defasında "Kardeşim bu hususta bir şey dinlemek istemiyorum" dedi ve bana başkalarının aleyhinde tek cümle söyleme fırsatı vermedi. Üstadın davranışı suizana, gıybete ve insanlar hakkındaki kesin bilgiye dayanmayan hükümlere karşı tavır alma demektir. Zannediyorum biz de birkaç yerde böyle ders verip yanımızda vazifemizi alakadar eden konular haricinde konuşulmasına fırsat vermesek, suizanları seslendirme ve gıybetlere girmelerin alanı da kendi kendine daralacaktır. O türlü hırıltıların alanının genişlemesi biraz da bizim o hırıltılara müsamahamızdan kaynaklanmaktadır. Kur'an'ın halis bir talebesi, birisi ağzını gıybete açtığı zaman yiğitçe "Allah'a ısmarladık" deyip oradan uzaklaşmasını bilmelidir. Bu mümince tavırla gıybet meclislerini birkaç defa terk etseniz, suizanlarını dinlendiren kimselere hoşça kalın deyip yanlarından ayrılsanız, zamanla onlar da sizin yanınızda o türlü şeylere teşebbüs edemeyeceklerdir. Maalesef biz müsamaha gösterilmemesi gerekli olan bir konuda müsamahalı davrandığımızdan gıybet edenlerin ve müfterilerin hareket alanlarını da genişletmiş oluyoruz.
Gıybetin kabirde bir laşe şeklinde hemen başımızın ucunda durup kabir ufkumuzu kirletmesini ve pis raihası, çirkin görüntüsüyle bize bir azap sebebi olmasını istemiyorsak, ona karşı şimdiden hep beraber ciddi bir tavır almamız gerekiyor. Bu sebeple çevremdeki insanlara diyorum ki, ağzımı açtığımda yarım kelimelik bir gıybete şahit olursanız, hemen buna karşı tavır alın ve sözü değiştirip sohbeti canana getirin. Ne olur bu konuda geri durmayın ve o çirkin fiilin önünü almak için cesareti medeniyenizi, daha doğrusu cesareti diniyenizi ortaya koyun. İnanan gönüllerin mülahazaları ve sözleri de imanları çerçevesinde olmalıdır. Onların konuşma ve sohbet mevzularını dedikodular, gıybetler ve vehimler, zanlar belirlememeli, her muhabereleri dinin emirleri dairesinde, harama girmeme sınırları içerisinde ve rızayı ilahiye vesile olabilecek bir keyfiyette cereyan etmelidir. Unutulmamalıdır ki, vifak ve ittifak tevfik-i ilahinin vesilesi, ihtilaf ve iftirak da başarısızlığın ve maksada ulaşamamanın sebebidir. Uhuvveti zedeleyecek her mülahaza, her söz ve davranış hayırlı faaliyetlerin bereketini de alır götürür. O halde Allah'ın sizi muvaffak kılmasını istiyorsanız, uyuşmazlık, kırgınlık, kavga ve ayrılık sebebi olabilecek kötü düşünce, çirkin laf ve kaba tavırlardan uzak durmalısınız. İnsanları sizden uzaklaştıracak, size karşı nefret hislerini tetikleyecek hal ve hareketlerden kaçınmalısınız. Hasımca duygularla yanınıza gelen insana bile bir gül uzatıp "Bunu mu almak istiyordunuz?" demeli ve onu da sıcak bir tebessümle karşılamalısınız. Nihayet karşı tarafta insandır ve siz muhatabınızın gönlündeki buzların eridiğini görürsünüz. Başkaları size karşı insanca davranmasa bile siz katiyen mukabeleyi bilmisil bir davranışa aynıyla karşılık verme mülahazalarına takılıp kalmamalı, ölseniz bile mutlaka Müslüman karakterinin gereklerini yerine getirmeli ve başınıza atılan taşları atmosfere çarpıp eriyen meteorlar gibi ışığa çevirerek etrafınıza maytap ziyafetleri çekmelisiniz.